Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tarot Alize'ye günaydınlar. Sabah izleyenler için zamansız olduğunda hatırlatayım. Umarım iyisinizdir. Evet, konuyu okudunuz. Gerçek niyetini soracağız güncel enerjilerle. Bu enerji şeyleri, soruları ara ara yineliyoruz biliyorsunuz. Sabah enerjilerini almaya ben niyet ettim. Siz de hazırsanız gerçekleri duymaya ben hazırım. Akşam da yineleyeceğim bir açılım olacak. Hatırlatayım. Akşam enerjilerini de alacağız. Evet. Önce biliyorsunuz ben bunu arkadaşlar sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Muş <laughs> konumuna düşmek istemiyorum da yeni gelen, yeni katılan izleyicilerim var, takipçilerim var. Onlar için hatırlatıyorum. Onlar da hoş gelmişler. Evet. Hadi bakalım. Kendi günceli nasılsın dedim, aldım şu an. Zaman. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Biraz akış formatı var bu kişide. Deneyim. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübe ile yaklaşma, yaşananlar daha doğrusu üzerine tecrübe edinme ve tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak. Ben bunu daha önce gördüm, biliyorum dediği bir durum. İyileşme, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyadaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. Artık iyileşiyorum diyor. Merkezine geldi. Düşmanlık, kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Biraz şöyle yukarı alayım. Diğerlerini de rahat görün. Bir tane daha alalım. İki tane geldi. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar standart kart alev destesini yani ara ara zaten kullanıyorum ama sürekli bu kart geliyor. Kafes kartı nasıl bir ve üstüne diğer kart vuslat kartı geldi. Bir şeyleri çok özlüyor ama bu durum ben şöyle algıladım. Bazen bir şey olur ya, bir kişi bizi çok üzer.
Sürekli o üzen kişiye odaklanırız. Ya da hayatımızda travma dediğimiz konular vardır. Sürekli o konuya odaklanırız ve bu bizim aslında ve kin duygusu, düşmanlık duygusu <clears throat> hani elime bir geçse de veya o acı çeksin istiyorum formatı, düşünce tarzı vardır ya. Burada bu kişi sanki ben o enerjiyi çok aldım en başından bu yana. Yani artık hani sana düşman bile değilim sözü vardır ya. Yani artık sana düşman bile değilim değil de artık hani o kişiyle ilgili hiçbir şey hissetmeme durumu. Karşı tarafla ilgili artık hani düşmanlıklardan, işte kinden, nefretten uzak bir konu var sanki. Burada ben onu çok algıladım. Bu durum hatta şöyle bir tavır oluşturuyor. Yani zarar görüyor bu kişi. Zamana bırakmadığı konularda, işte takıntı yaptığı, işte sürekli canım yandı, üzüldüm dediği konularda kafeste bırakıyor. Fakat şu an benim şu kısımdan anladığım arkadaşlar, zaman en iyi ilaçtır diyor. Zaman en iyi ilaçtır. Ben bunu deneyimledim, gördüm. Her şeyi zamana bırakmak, oluruna bırakmak en doğru yoldur diyor. Ve bu durum beni iyileştiriyordur. Bu şekilde iyileşiyorum. Çünkü bazı olayların üstüne gittiğim zaman, karşılık verdiğim zaman kendi kendimin düşmanı oluyorum bir nevi. Ve ben diyor bunu deneyimledim, biliyorum ve artık zamana bırakıyorum. Ve kendimi daha iyi hissediyorum. Burada özlemi çekilen birisi var. Özlenen birisi var. Fakat bu özlem duygusunu ben burada pozitif anlamda algılamadım. Yani kavuşmak istediği, isteme duygusu aklıma geldiği zaman burada bir sevgiliden, bir duygusal konudan bahsediyor sanki. Beni bu durum kafese koyuyor diyor. Bu durum kötü hissettiriyor diyor. O yüzden diyor bu durumu zamana bırakıyorum ve kendi iyileşmeme odaklandım. Zaman ne gösterir bakacağım dediği akışa bırakma modunda. Çünkü bunu deneyimledim diyor. Ya da şu konu aklıma geldiği zaman beni yaralayan bir konu. Yani bunu deneyimlerimle gördüm. O yüzden en iyisi zamana bırakmak gibi bir durumdan bahsediyor. Hadi bakalım. Şimdi sizinle ilgili biraz dağıldı ama şurada bir kart var bakın. Şuradan gördüm. Vazgeçmek gördüm kartı bakın. Teslimiyet. Sabır.
Nedamet. Şunu alacağım. Ve kararsızlık. Çok anlık enerjisi çok şey geldi. Şimdi arkadaşlar sizinle ilgili anlık enerjiye baktığım zaman sabır enerjisinde. Yani burada zamana bırakmak istediği konulardan birisi de siz olabilirsiniz. Şöyle zamana bırakma ama. Yani sabır gösterme. Sabır olacak ya da gelecek olan telaş etmeden bekleme. Zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma. Bakın burada zaman kartı vardı. Yani acele etmek istemiyor. Sizinle ilgili konuda evet burada bir takım pişmanlıkları var. Bir takım işte geçmiş konuları var sanki. Kavuşmak istediği, aranızda kötü bir süreç de yaşanmış olabilir. Şurada bahsettiği konu siz de olabilirsiniz. Hikayenize göre alın. Burada sabır enerjisinde birisi, telaş etmeyecek birisi var. Sizinle ilgili konuda. Yani özellikle siz vazgeçtiyseniz, ondan uzaklaştıysanız, bakın birincisi bu. Artık diyor ben diyor akışa teslim oluyorum diyor. Deneyimlerimden bunu çıkardım. Çünkü diğer türlü diyor çok üzülüyorum diyor. İşte bir kafese kapanmışlık hissiyatı oluşuyor diyor. Sabır enerjisindeyim diyor. Evet, belki zamanında işte size karşı yanlışlar oldu. İşte düşmanca tavırlar oldu. Aranızda engeller de vardır. Bunun pişmanlığı, yani hatalarından dolayı bir pişmanlık var. Ve evet diyor, bir tarafım diyor seni istiyor. Yani aslında istiyorum diyor. Yani sizi geri, siz bakın şu açıdan anlatıyorum hikayeyi. Siz bir vazgeçme durumuna girdiyseniz, evet seni istiyorum, seninle kavuşmak istiyorum ama biraz ikilemdeyim diyor. İkilemdeyim. Çünkü acele ettiğim zaman ya pişman olacağım durumlar içine giriyorum ya da böyle aramız gerginleşiyor. Çünkü gergin enerjilerle en güzeli diyor biraz şimdilik kararı ertelemek ve sabır enerjisinde kalmak diyor. Zaman en iyi ilaçtır diyor. Yani zamana teslim olmak, akışa teslim olmak. Biraz da şu var. Eğer burada o vazgeçti diyorsanız bana, hayır o vazgeçti diyorsanız şöyle bir açıklama getiriyor. Evet diyor, şu an diyor doğru karar verebilecek durumda değilim diyor. Doğru karar, pişman olacağım kararlar, durumlar içine girmek istemiyorum. Biraz daha beklemek istiyorum, netleşmek istiyorum. Akışa teslim oldum. Hani biraz böyle şey modunda. Aslında size teslim olmakla ilgili bir düşüncesi de var. Biraz düşünme aşaması. Bunlar anlık zaten arkadaşlar. Hani çabuk gelir geçer enerjiler. Deste altında ne var? Mücrimiyet.
Tecrübe edilen bir konuda pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Tecrübe edilen konu, tecrübe edilen konu, tecrübe edilen konu. Belli ki yaşanmışlık var aranızda. Belli ki ya da bu kişi bu konuları daha önce yaşadı. Ve aynı hatalara tekrar düşmek, hata olarak siz hata değilsiniz arkadaşlar. Kendi yanlış kararları veya yanlış eylemlerinden bahsediyor. O yüzden anlık enerjide biraz böyle kararsızlık enerjisi var ama iyi bir şeyden dolayı, öyle söyleyeyim. Evet, destemi aldım. Gerçek niyeti dediğim gibi akşamda yineleyeceğim. Akşam enerjilerinde alacağım. Tılsım dörtlüsü. Gerçek niyetin. Kılıç kraliçesi. Kupa üçlüsü. Aziz. Ve Tılsım uşağı. Evet. Şimdi ben burçları da söyleyeyim. Deste altında ne var? Değnek sekizlisi var. Evet arkadaşlar, bir taraftan kararsızım dese de anlık değişiyor bakın. Geç kalmaktan da korkuyor. Yani bir an önce bilinç altında aslında eyleme, şu kararsızlıktan çıkıp eyleme geçmesi gerektiğini biliyor. Yani bir şeylerin anlık fikirleri de değişiyor. Yani hızlı eylemlerden de bahsediyor. Bilinçaltı kodlarında o var. Çünkü ben şunu aldım. Önce burçları söyleyeyim. Geri planda yay burcunun enerjisi var. Onun dışında geri planda oğlak enerjisi var. Fakat burada net çıkan burçlar. Başak burcu net olarak çıktı. Boğa burcu net olarak burada. Terazi burcu. İkizler, terazi, kova ama daha çok terazi burcu burada. Geri planda yine yengeç de var, onu da söyleyeyim ilk etapta. Bakın ilk söyledikleri de gerçek niyetin ne? Gerçek niyetim şu. Seni kaybetmek istemiyorum. Ne olursa olsun. Evet, burada bir kararsızlık yaşasam da seni kaybetmek istemiyorum. Yani biraz belki eylemsiz kalmış olabilirsiniz. Kapalı enerjilerde gibi, kendini kapatmış gibi görünse de belki de siz kendinizi geri, ben daha çok sizin kendinizi geri çektiğinizi düşünüyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Ve fakat diyor, siz kırmızı çizgiyi siz çizmişsiniz. Ve kararınızda siz bir karar vermişsiniz. O konuda netsiniz.
Bu konu, bu kişiyi siz soğuk algılıyor olabilir ama kararlı bir şey var. Mantık enerjisindesiniz. İlk söylediği, yani sağlam bir niyet ortaya koymak zorunda bu kişi. Çünkü siz kararınızı verdiniz, kendinizi geriye çektiniz, sen bilirsin moduna girmişsiniz büyük çoğunluğunuz. Ve bu kişi buna belli bir süre direnmiş veya bir çok az daha direnebilir bakın. Fakat teslim olmak istiyor. Yani sizi iyi tanıdıysa bir tecrübeden bahsediyor. Sanki o kararınızdan dönmezsiniz. Ve burada sabır enerjisinde, evet bir taraftan sabır enerjisi var burada. Beklesem mi, biraz daha olayları görsem mi derken bir taraftan da sabırsızlanan birisi var. Bir taraftan da sabırsızlanan, mutlu olmak isteyen birisi var ve burada bir aziz kartı geldi. Şimdi arkadaşlar bakın, tılsım uşağı aziz kartına bakıyor. Birincisi bakın burada ayrılabilir. Pişmanlık var, düşmanlık da var çünkü orada. Eğer diğer hani bahsettiğimiz her zaman diğer eş, diğer sevgili, diğer kişi durumu var ise sorumlulukları var. Baba, belki bir babadan bahsediyoruz ya da anne, eril arkadaşlarım, erkek izleyicilerim sorumluluklardan bahsediyor, toplumsal konumdan bahsediyor, statüden bahsediyor. Hani büyükse engeller olmayacak ya da olması zor bir ilişki tipi ise bundan dolayı düşüncelere dalıyor. Fakat ne yapsam ne etsem kararsızlığında o var. Yine de burada bir adım, net somut bir küçük de olsa bir adımdan bahseder. Yani adım atma potansiyeli var. Ya da yani bazı genç izleyicilerim için bir baba engelinden de bahsedebiliriz. Burada babadan kaynaklı, ailelerden kaynaklı engeller. Fakat şeyi aldım ben. Daha çok burada yani gelmişken sağlam geleyim diyor. Burada ciddi, toplum normlarına uygun, toplumun kabul edebileceği şekilde ciddiyete gitmeden bahseder. Bununla ilgili küçük bir adım var sanki çoğu arkadaşım için. Somut bir adım. Evet. Sanki böyle ama küsmüş, küs enerjiler de aldım bakın. Aziz ve Kılıç Kraliçesi her biri farklı yönlere bakıyor. Siz sanki geçmişe bakıyorsunuz. Karşı taraf geleceğe bakıyor arkadaşlar. Gelecekteki kendi planlarına bakan birisi var. Evet. Devam edelim diğer destemizle. Deste altında ne vardı? Unutuyorum. Ha, değnek sekizlisi vardı. Güzel bir kart var. Devam edelim. Evet, kılıç üçlüsü de geldi. Gerçek niyetin ne? Gerçek niyetin ve ciddi anlamda gerçekleri anlat. Net anlat. Dünya.
Evet, bu güzel. Tılsım şövalyesi, bakın prensti. Burada şövalye var. Ve araba kartını verdi. Güzel. Hareketli kartlar var. Şövalyeler, araba, prensler. Deste altında ne var? Evet, çünkü çok fazla yoksunluk enerjisi var. Yokluğunuzu çok çekiyor. Yani böyle ayazda kalma durumundan bahsedebiliriz. Bilinçaltında bu durum çok var. Şimdi burçlarda hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim. Yengeç geldi. Burada da geri plan demiştim. Yengecin enerjisi baskın bir şekilde geldi arkadaşlar. Başak'ın enerjisi de baskın burada. Geri planda ikizler var. Ve zaten teraziden bahsetmiştik. Terazinin enerjisi gelmişti. Şimdi bu kişi diyor ki birinci, diğer eşin, sevgilinin, yani üçüncü kişilerin olmadığı ilişki tipleri için canım çok yanıyor diyor. Sen benden vazgeçmeye yeltendin ya da araya mesafe koydun, soğuksun, mesafelisin, kendi sınırlarına beni sokmuyorsun, canım çok yanıyor diyor. Canım çok yanıyor, senin kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetme korkusu canımı çok yakıyor ve sen kırmızı çizgi çektin, benimle ilgili artık gözünü kapattın. Sizin ona karşı önyargılı olduğunuzu düşünüyor. Yani aslında gözünü kapattın. Yanlışlar yaptıysa geçmiş konulara, siz geçmişe bakıyordunuz. Bakın geçmişteki konulara bakıyorsunuz ve artık o kişiye karşı gözünüzü kapattınız. Ama diyor benim niyetim ciddi diyor bu kişi. Benim niyetim temiz diyor. Senin için savaşmak, mücadele etmek, evet belki küçük bir adım, ciddi düşünüyorum. Somut bakın. Tılsım şövalyesi artık eylemi somutlaştırma durumu. Net, somut ve hani şu normlara uygun çözüm odaklı bir eylem niyetinden bahsediyor. Senin için savaşacağım diyor. Uzak mesafe ise işte yani sizin için yola çıkan, mücadele etmek isteyen birisi var. Fakat önyargılısın diyor. Evet diyor, haklısın. Çok can yakıcı durumlar olduk. Olduk ne ya? Yaşadık ve bunları aslında ben anı yaşamak istiyorum. Fakat ön yargıları kıramıyorum. Şimdi diğer eşin, sevgilinin, yani üçlü durumların olduğu. Zaten kılıç üçlüsü direkt ondan. Bu durum çok canımı yakıyor. Hani şöyle bir durum var. Sen beraberseniz diğer kişiden dolayı acı çekme veya siz onun hayatında birisi vardır ve seni kaybetmek istemiyorum diyor. Ya da kaybetmek istemesem de sana sahip olma, burada şey anlamda değil, yanlış algılamayın sonra. Yani beraber olma. Senin yani bu benim işte eşim ya da bu benim sevgilim diyemiyorum diyor. Bu durum diyor benim canımı çok yakıyor. Sen de diyor evet tavır takındın. Evet kırmızı çizgilerini çektin. Ve bana karşı ön yargı, bu duruma karşı ön yargılısın. Ben şunu da aldım. Zaten diyor genel ön yargılar var, toplumsal ön yargılar var. Zor bir durum.
Belki o karşı tarafın da ön yargıları var. O yüzden bekliyor. Hani bu kolay bir durum değil diyor. Fakat ne olursa olsun burada, ne olursa olsun evet statüsü olabilir, sorumlulukları olabilir. Sizin için savaşmak isteyen, bu durum için savaşmak isteyen, mücadele gerektiren bir durum arkadaşlar. Yani burada en baskın şu sıradaki kart kılıç kartı. Yani mücadele, savaşılması gereken bir durum. Tabii ki yorucu bir durum. Siz de tavır almışsınız. Belki de sizin yardımcı olmanızı bekliyor. Fakat yine de her şeye rağmen savaşmak istiyorum dedi. Yani güzel bir şey. Şunları da güzel kartları da gösterelim. Bakın. Evet. Burada bir yani bir tamamlanma durumundan da bahseder. Fakat burada bir sert kayaya çarpma durumu veya hani işler o kadar da kolay değil modundan bahsediyor. Evet, devam edelim son destemizle. Gerçek niyetin ne? Hadi bakalım. Net bir şekilde anlat. <laughs> Ay bu kartlar son zamanlarda maşallah diyeyim, gelsin arkadaşlar. Gelsin bu kartlar. Yani gerçek niyetin. Evet, aşkla gelmekten bahseder. Evet. Gerçek niyetin. Akşam da yineleyeceğim. Sabah enerjilerini alıyoruz. Gerçek niyetin. Azize, Aziz gelmişti. Azize de geldi. Denge. Evet. Yine bakın araba kartına benzer bir kart. Eyleme geçmek, mücadele etmek, savaşmak, yarım kalmışlığı tamamlamak, sonuçlandırmak. Hemen burçları da hızlı hızlı söyleyeyim. Enerji uyumudur arkadaşlar. Burç uyumundan çok enerji uyumuna bakın. Bu tarz açılımlarda özellikle. Evet. Yay burcu burada. Balık burada geri planda.
Geri planda Aslan Burcu var. Burada su grubu tabii ki balık, akrep, yengeç etkisi daha fazla. Zaten yengecin kartı da gelmişti orada. Deste altında ne var? Ay, evet, Tılsım Kralı var. Yani bilinç altında arkadaşlar, somutta. Yani burada sizinle ilgili bazı düşünceleri somuta dökmüş. Yani net, sağlam bir eylemden bahseder. Tılsım Kralı gibi. Hani gelmekten bahseder. Dört dörtlük maddi sorun olan arkadaşlarım da var sanki. Bu şekilde gelmek istiyor. Bilinçaltına da bunu kodlamış. Çok güzel. Şimdi gerçek niyetin ne dedim arkadaşlar? Yukarıda anlatmıştı ya. Birincisi yine ikiye ayıracağım. Ayırmak zorundayım. Açılımların kolektif olduğunda yine hatırlatayım ben ama ayırmak zorundayım. Birincisi diğer kişinin olduğu, diğer eşin olduğu ilişki tiplerinde biraz bu durum, evet sizi kaybetmek istemiyor, sizi istiyor fakat böyle bir hayli elini de taşın altına koyması gerekiyor. Yani atması gerekiyor ne? Elini taşın altına koyması gerekiyor. Yoğun mücadele gerektiriyor demiştik ya. Çok da acı çekiyor fakat yine de şöyle bir tembellik modu var. Acaba biraz daha beklesem mi? Acaba gerçekten mi vazgeçti? Özellikle siz tavır koyduysanız ki burada o geliyor. Acaba biraz daha beklesem mi? Zaten de her şeye sahibim de niyetinde. Çünkü gizli saklı olma durumu var. Ancak sonraki kartlara baktığım zaman burada yani öyle düşünüyorum ama ben aşk istiyorum. Yani aşkına talibim. Seninle tamamlanmak istiyorum. Sizi tekrar yumuşatmak istiyor. Yumuşatmaktan çok sizin aşkınızı istiyor. Ve sizde sanki bir gizem var. Diye dediğim gibi üçüncü kişilerin olduğu ilişki tiplerinde sizi biraz gizemli görüyor. Biraz böyle ön yargılarınız var ona karşı. Ser verip sır vermiyorsunuz sanki. Bu durum daha çok isteğe getiriyor bu kişiyi. Dengesini, evet, bazılarında maddi sorun olabilir. Boşa koysam da olmuyor, doluya koysam olmuyor. Gelgitleri var bu tarz ilişki tiplerinde. Özellikle siz artık daha sessizseniz fakat ne olursa olsun kazanmak istiyorum, bu durumu tamamlamak istiyorum diyor. Bazen de bu bir azize diğer eşten de bahsedebilir. Yani kendi hayatında bir eşi varsa veya sizde vardır. Azize'den kaynaklı eliniz kolunuz, yani ön yargılarınız olabilir ama ben siz olarak aldım bunu. Biraz gizem sır durumu var. Sanki çok şey yapamıyor. Siz artık ona karşı çok açık değilsiniz enerjilerinizde. Dengesini korumakta zorlanıyor fakat eylemsel geldi kartlar arkadaşlar. Diğer ilişki tiplerinde, yani işte üçüncü kişinin olmadığı ilişki tiplerinde bakın burada pek aslında mantık benziyor. Bu kişi gelgitleri var. Gelgitleri var. İşte özellikle siz tavır takındıysanız ön yargılar, ön yargı nedir? Siz ciddiyet istiyorsunuz. Bir aziz istiyorsunuz karşınızda. Ciddiyet ve somut bir adım istiyorsunuz. Evet, o kişi sizin duygularınızı istiyor. Ya diyor arada geliyor. Biraz zamana mı bıraksam? Şurada vardı ya. Biraz beklesem mi?
Fakat kaybetme korkusu da var. Burada aşk istiyor, aşkınızı istiyor, duygusallık istiyor. Sizin, yani kendi aşkından çok sizin aşkınızı isteyen birisi var. Yani böyle ne yapsam ne etsem biraz maddi sorun yaşayanlar var ise o konuda yetersizlikten bahsediyor. Ya da işte bağlanma korkusu olanlar için ne olursa olsun bir eyleme geçme niyeti var. Niyetleri güzel çıktı. Bir de karşınızda olsa ne söylermiş arkadaşlar? Tavsiyeleri almayacağım. Akşam enerjisinde alacağım. Yani bu tarafa düştü kartlar. Hiçbir şey yapmayacağım. Kaç tane düştü? 2 tane alacaktım zaten. Yani diğer kişinin olmadığı ilişki tiplerinde attı. Hem de o tarafa doğru attı. Neymiş çok merak ettim. Aslında bir öyle güzel gülüyorsun ki sana doyamıyorum. <laughs> Ay, her zaman gülün arkadaşlar. Pozitif enerji geçer karşı tarafa. Pozitif enerjinizden etki. Bir kenara oturmuşum, dokunsalar ağlarım, sen dokunsan kalkıp seninle gelebilirim diyor. Gelebilirim. Yani sizden bir aslında bu kişinin niyetini, sabah niyeti çok güzel geldi. Sizin pozitif enerjinize ihtiyacı var. Gülüşünüze ihtiyacı var. Sizden bir tepki bekliyor. Akşam bakalım. Yani ne yapmalısınız? Tavsiye alacağım. Aslında kötüyüm diyor. Sen gelsen çok iyi olur diyor. Senin pozitif enerjine ihtiyacın var diyor. Diğer partnerin, eşin olduğu ilişki tiplerinde ne diyecek? Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim. Özlem var zaten. Mesafeler umurumda değil. İçimde en güzel yerdesin. Yani burada doğal olarak tabii ki zor ilişki tipleri arkadaşlar. İmkansız demeyeyim. Bayağı yani mücadele gerektiren ilişki tipleri. Fakat diyor seni çok özledim. Belli ki ayrısınız, uzaksınız. Uzak mesafede olanlar var. Veya aranıza mesafe girmiş fakat en güzel yerdesin her zaman diyor. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Akşam açılımında görüşmek üzere.